Hatay Büyükşehir Belediyesi tecrübeleriyle topluma yol gösteren ve toplumun en kıymetli hazineleri olan büyüklerine sahip çıkıyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi Sağlık ve Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı 1 Ekim Dünya Yaşlılar Günü'nde her bireyin bir gün yaşlanacağı bilincinden hareketle yaşlı çınarlara sahip çıkmak için ev ziyaretleri gerçekleştirdi. Sağlık ve Sosyal Hizmetler Dairesi ekipleri Dünya Yaşlılar Günü kapsamında il genelinde yaşamlarını sürdüren yaşlı vatandaşları ziyaret etti. Ziyaretler sırasında vatandaşlara Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk'ün selamlarını ileten ekipler hazırladıkları çeşitli hediyeleri vatandaşlara verdi.
Sayın Başkanımız biz yaşlı olarak bizi unutmadığınız teşekkür ediyoruz ve başarılar seni diliyoruz. Allah razı olsun. Uzun ömür versin inşallah.
Belediye başkanımızdan dolayı, özellikle Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan dolayı, bizi düşündüğünden dolayı 62 yaşındayım şu anda. İlk defa hediye alıyorum ben.
Allah razı olsun.
Yaşlığımdan dolayı ilk defa hediye alıyorum. Allah'ım kendisinden razı olsun. Biz kendisinden memnunuz. Rabbim de kendisinden memnun olsun.
Çok teşekkür ediyorum başkanımıza. Her şey için teşekkür ediyorum. Bizi hatırladığınız için teşekkür ediyorum. Unutmadığınız için sizle gurur duyuyoruz.